Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Manisa Yunus Emre Türkmenköy'deyiz. Uğur kardeşimle ceviz aşısı yapıyoruz. Uğur Usta, anlat bakalım nasıl oluyor?
Evet. E, bugün geldik işte ceviz aşılıyoruz Fuat abinin orada. Ağaçlar güzel.
Yani şöyle.
Gövdeyi görüyor musun? Çok güzel, çok sağlıklı ceviz.
Evet. Şimdi kaç kalem açacağız bu gövdeye Uğur Usta?
Buraya dört beş kalem atmamız lazım.
Bu kalınlıktaki bir gövdeye en az beş kalem koymamız lazım arkadaşlar. İskarpela aşısı yapıyoruz bunlara. Kalemleri az önce biz video uzun olmasın diye Uğur arkadaşımla hazırladık. Şu şekilde göstereyim ben size.
Buradan ölçü alıyoruz önce. Sonra kabuğunu kaldırıyoruz böyle. İskarpela ile kavisli kısmını aldırdığımız zaman kalem oraya oturuyor.
Neden kazıyorsun bunu böyle? Var mı bunun bir amacı?
Tabii şimdi bu ağacın yuvarlak kısmı bu şekilde burada kavis oluşturuyor. Kalem ne oluyor bu sefer? Tam oturmuyor böyle. O kavisli kısmı aldığımız zaman ne olacak? Kalem oraya tam birebir oturacak. Gördüğünüz gibi beton gibi yani. Bir tane de buraya açacağız. Bir tane de şuraya açacağız. Burası. Bu aşıyı tamamlayacağız. Şu kısmı böyle alıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bu duvar kısmı ağaca tam otursun diye bu şekilde. Şu arkadan da kendimize bir tane kılavuz açıyoruz. Ağacın içine tam otursun diye. Şurada bazen bir tane göz denk geliyor. Bunu mutlaka almamız lazım. O göz çünkü streci bizim oradan deler. Ağaca sıkıntı verir. Bu şekilde açtıktan sonra duvar kısmı ince bir zarını, ölü dokuyu alıyoruz. Buraya öncelikle şöyle bir tane çizik atıyoruz. Sonra ölçümüzü alıyoruz. Ölçüyü tam birebir alırsanız kalemi bazen oturtamazsınız. Bir milim içe doğru almamız lazım. Dar almamız lazım yani. Yine bu şekilde içteki yuvarlak kısmı, ağacın yuvarlak kısmını kazıyınca ne olacak? Kalemimiz oraya tam oturacak arkadaşlar bu şekilde.
Gördüğünüz gibi beton gibi oldu. Şimdi buraya da bir tane ağacı önceden kesmişler. Ağaç ağlamaya devam etmiş. Biz yine kestik. Buradan alttan çizikleri attık gördüğünüz gibi. Evet, şöyle sıyıralım orayı. Şimdi kalem açılışını göstereyim ben size bir tane. Kalemi öncelikle arkadaşlar işimizi kolaylaştırmak için şu şekilde testereyle bir kendimize stoper açıyoruz. Sonrasında en kolay kalem açma yöntemi böyle bakın. Makasla bu şekilde açarak sonrasında böyle düzlüyoruz. Bu şekilde stopere kadar düzledik. Şuradan hafif kalyus oluşumu daha sağlıklı olsun diye bu şekilde çizikler atarsak stoperin baş tarafına daha sağlıklı oluyor. Şöyle arkasında bir kılavuz açıyoruz. Gördüğünüz gibi kalemimiz bu şekilde açıldı arkadaşlar. Şimdi şöyle koyuyoruz. Boyunu ayarlıyoruz. Bir çizik attık böyle. Sonrasında hemen kalemliğimizi yine bu şekilde buradan kabuğumuzu kaldırıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere yine içindeki kısmı temizliyoruz. Kalemimiz oraya tam otursun diye. Evet. Bu şekilde iskarpela ya da tokmakla bu şekilde kalemimiz beton gibi oldu arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Ağacımızı pamuksu iple bağlayacağız. Kalemlerimin kabukları oraya otursun diye.
Herhangi bir rüzgardan falan kalemler yarın sallanma, herhangi bir kırılma, birbirine daha iyi kaynama sağlasın diye bu ipi yapıyoruz.
Yani kalemden ziyade kabuklar şey olsun diye. Tabii hem kalemler oraya sabitlensin hem de kabuklar buradan dokuyu yaş tutsun diye bu şekilde dur. Evet. Gördüğünüz gibi kalemleri iyice oraya sabitlendi arkadaşlar. Evet, bas oraya.
Şimdi bu işlem tamam. Burada yapmamız gereken şimdiki işlem streçle aşı yerimizi güzelce sarmak olacak arkadaşlar. Streci kesinlikle aşı kesilen yerin bölgesinin üstüne çıkarmıyoruz. Neden? Ağlama yapabilir yine de. Ağaçlar belli olmuyor. Bazen çok ağlama yapan ağaç denk geliyor. Kesinlikle bu streci bunun üstüne çıkarmıyoruz. Oradan su tahliyesi yapsın diye. Bu şekilde bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen büyük poşetimiz şu şekilde poşetimizi poşeti hazırladık. Poşetin genelde bunlar fidan poşetleri oluyor arkadaşlar. Bunların altı delikli oluyor zaten. Ayrıyetten delik açmamıza gerek olmuyor. Bu şekilde yaptıktan sonra bir yandan da Fuat abi
Fuat abimiz de burada poşetin içine koyacağımız nemli toprağı hazırlıyor.
toprağı, toprağı hazırladı. Böyle torbayı bu şekilde bağladık mı? Evet. Şimdi topraklama işlemini göstereyim. Ya birazcık daha verir misin abi? Tamamdır. Şimdi en son işlemimiz, bunun üstüne aşı macunu da sürebiliriz. Ahşap tutkalı da sürülebilir. Bunun sürülmesinin amacı kalemler öz suyunu çekmesin, güneşten korusun. Aynı zamanda da nem kaybı yaşamasın diye bu şekilde aşımız tamamlanıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane kalem attık. Bu şekilde torbaladık. Alta da çizikler atıldık. Ceviz aşısı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyoruz.